Bir günde kas yapılır mı? Bir günde kas yapma fikri birçok kişinin hayalidir ancak gerçekçi değildir. Kas yapmak zaman, sabır, uygun antrenman, beslenme ve dinlenme gerektiren bir süreçtir. Kas gelişimi üzerine detaylı bir açıklama yaparak neden bir günde kas yapılamayacağını ve kas yapımı sürecinin nasıl işlendiğini anlatalım. bir. Mikro yırtıklar ve onarım. Ağırlık kaldırma veya direnç antrenmanları sırasında kas liflerinde mikro yırtılmalar oluşur. Bu yırtılmalar kasların onarılması ve daha güçlü hale gelmesi için bir tetikleyicidir. iki. Protein sentezi. Kasların onarılması sürecinde vücut protein sentezini arttırır. Bu süreç kasların liflerinin yeniden inşa edilmesi için ve güçlenmesini sağlar. üç. Hipertrofi. Kas büyümesi zamanla tekrar eden antrenman ve uygun beslenme ile kas lifleri kalınlaşır ve büyür. Bu sürece hipertrofisi denir. Bir günde kas yapılamamasının sebepleri. bir. Fizyolojik sınırlamalar. Kasların büyümesi hücresel düzeyde zaman alır. Mikro yırtılmaların onarılması ve yeni kas liflerinin oluşması hemen gerçekleşmez. iki. Protein sentezi süresi. Protein sentezi antrenmandan sonra yirmi dört kırk sekiz saat boyunca artmış durumda kalır. Bu sürede kaslar onarılır ve büyümeye başlar. Ancak bu süreç bir gün içinde tam anlamıyla sonuçlanmaz. üç. Yeterli beslenme ve dinlenme gerekliliği. Kas yapımı için yeterli miktarda protein ve kalori almak, aynı zamanda yeterli dinlenme sağlamak şarttır. Bu süreçlerin hepsi bir gün içinde tamamlanamaz. Kas yapımı sürecini hızlandırmanın yolları. Her ne kadar bir günde kas yapılamasa da kas yapımı sürecini optimize etmek ve hızlandırmak için bazı stratejiler mevcuttur. bir. Düzenli ve yoğun antrenman. Kas yapımı için düzenli ve doğru bir şekilde planlanmış antrenman programı önemlidir. Ağırlık kaldırma, direnç antrenmanları ve bileşik egzersizler, squat, deadlift, bench press gibi kas gelişimini teşvik eder. iki. Doğru beslenme. Protein açısından zengin gıdalar, et, balık, yumurta, süt ürünleri, baklagiller ve yeterli miktarda karbonhidrat ve sağlıklı yağlar tüketmek kas yapımını destekler. Protein sentezini arttırmak için antrenmandan sonra protein ve karbonhidrat içeren bir öğün tüketmek faydalıdır. üç. Yeterli dinlenme. Kasların antrenman sırasında değil dinlenme sırasında büyür. Yeterli uyku almak, gecelik yedi sekiz dokuz saat ve kas gruplarını dinlendirmek önemlidir. Aynı kas grubunu arka arkaya çalıştırmaktan kaçınmalısınız. dört. Supplementler. Protein tozu, kreatin, B C A A, dallı, zincirli amino asitler gibi supplementler kas yapımını destekleyebilir. Ancak bunların kullanımı bir uzman danışarak yapmalısınız. Kas yapmak sabır ve kararlılık gerektiren bir süreçtir. Bir günde kas yapmak mümkün olmasa da düzenli ve planlı antrenman programı, doğru beslenme ve yeterli dinlenme ile kaslarını zamanla geliştirebilirsin. Hedeflerine ulaşmak için istikrarlı bir şekilde çalışmak ve vücudunu dinlemek önemlidir. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri de tümünü açmayı unutmayın. Bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Şu beğenileri bir çoğaltalım ya, beğenelim videoyu.